Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Durun. <clears throat> Hemen geliyorum. Evet, bunu okur musunuz? Şöyle videoyu durdurun ve okuyun. Soldan, <laughs> sağdan sola okuyun yani. Neyse. Canım sıkıldığı için çekiyorum. Bir de size bir şey tanıtacağım. Bir tür bir tür mızrak gibi düşünün yani şey. Bakın şöyle bir şey var. Ve ucunda bir kancası şu var bir de. Bunun lastiğini buraya geçiriyorsunuz. Tutup şu tokadan, şuradaki yuvarlak şeyden tutup çekiyorsunuz. Sonra da bunu bıraktığınızda uçuyor. Ama bu videonun kısa olması, söyleme amaçlı olduğu için ve tanıtım amacı olduğu için küçük kare var. Ve videoyu kapatma şeklimi şimdi size göstereceğim. Böyle. Böyle çok diye kapatırım. Arkadaşlar videomun amacı bu değildi. Size bazı meydan okumalar göstereceğim. Özellikle sana Enes. Enes özellikle sana. Yok sana Enes. Şimdi şunu yapacaksınız. Örgü örmeyi seviyorsanız işiniz kolay. Peki bunu parmaklarınızla yapabilir misiniz? Aynen şöyle. İlk önce serçe parmağınızı böyle yapıyorsunuz. Orta parmağınızı üstüne getiriyorsunuz. Sonra diğer parmaklarınızla da aynı şeyi yapıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Parmaklarınız karışmış durumda olmalı. Aynen şöyle. Evet. Yaptınız mı? Yapın, bekliyorum.
Aynen şöyle olması gerekiyor elinizin. Evet. Bitirdiyseniz, yapıp yapamadıysanız diğerinize geçelim. Şöyle yapabilir misiniz? Dirseğiniz buradayken kafanızı yatırıp kafanızın üstüne dirseğiniz, iki dirseğiniz birleşirken ellerinizi kafanızın üzerine getirebilir misiniz? Aynen böyle. Şöyle. Evet. Yapabildiniz mi? Özellikle Enes sana soruyorum. İkisini de yaptın mı? Şikauke. Sıradaki meydan okuma şu. Gözlerinizi birbirinden bağımsız hareket ettirebilir misiniz? Mesela böyle buna odaklanın, bir parmağa odaklanın ve sadece tek bir gözünüzü hareket ettirin. Odaklanın. Oldu mu bilmiyorum çünkü bakmıyordum. Neyse. Olmamıştır <laughs> herhalde. Şimdi şöyle yapacaksınız. Hiç durmadan. Durmadan daireler çizebilir misiniz dilinizle? Evet. Böyle. Sıradaki ise birazcık zor. Ben de yapamıyorum. Aralıksız şekilde bir sağ bir sol işaret edebilir misiniz? <laughs> Olmuyor benimki. Neyse. Başarın, siz de yapabilirsiniz. Yapın. Şimdi size bir hareket göstereceğim. Evet. Diyelim ki buradasınız. Duvara yaslanın, herhangi bir duvara. Şöyle. Kalem tıraş mı düştü? Bacaklarınızı hareket ettirmeden, yani bacaklarınız şu an duvarda, benimki de duvarda. Bacaklarınızı duvardan ayırıp kırmadan Kalem tıraşı veya düşürdüğünüz şeyi <laughs> alabilir misiniz? Ben çoktan aldım. Yakalayın. Hop. <laughs> Evet arkadaşlar, meydan okumalarımız bu kadardı. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza da bundan bahsetmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.